Takımlı mı jrokez?
Amına koyayım ya.
Yo yo, herkes tek olsun.
Bro bir hatırlamam lazım ama hatırlama eli bir tane.
Z X C.
Z X C mi?
Evet, Z ile zıplıyor, X ile e, şey atıyor. Kanca. C ile de zıplıyor.
Ya niye gitmedi oğlum bana? Bir dakika.
Hayırdır?
Lan. Ne yaptın amına koyayım?
Çok fazla ses geliyormuş.
Hallettim oğlum. Evet eskiden girmiş.
<laughs> Ya o skin ne jrokez? Senin niye tüm skinler var ya?
Ay aman.
Ben ne bileyim her şeyi almışım amına koyayım.
Hepsini almış amına. Oha.
Canlarım bu ne ya?
Oo!
Oo.
Sayın Mehmet Parlak hoş geldiniz efendim.
Ya gülüm siz e, bugün bayağı toplanmışsınız ha.
Ee, bugün oyun günü yayındayız ha.
Kalabalık ya.
Vallahi gülüm var ya, Spedi Runi S S Anci Satın Ait.
Sanki bir çıtırdan bir içilmiş gibi sezdim.
Kemal attım davet.
Güllerim vallahi billahi gülüm. Bayağı.
Amcam hoş geldin.
Ya bak ben seni özledim biliyor musun?
Vallahi ben de seni özledim de bir Ankara'dasın bir Mersin'desin yani.
Ben ben pazartesi Mersin'e gidiyorum.
Oo. Kaç gün kalacaksın?
Bak üç dört gün yüksek mevkideki dostlarla görüşeceğiz ve işlerimiz var.
Memleket mi be?
Lan ne oldu?
Ee, me- memlekete gideceğiz. İşimiz gücümüz var biliyorsun. Ya anlıyor musun beni?
Anladım anladım.
Tamam.
Yo bu arada cidden anladım ne demek istediğini.
Harbi anladın mı?
Evet.
Mevzuyu çaktın mı gülüm?
Çaktım çaktım. Muhasebe konuları muhasebe.
Ha, o zaman vallahi bakacağız.
jrokez ben buna ne di?
Hazır da hazır.
Hazır da Kemal'cim.
Z X neyi dediniz lan? Z neydi?
Z X C bir de Space kullanıyor.
Z.
Ben kolla oynuyorum.
Ya bak hele bir şey söyleyeyim mi size?
Heh efendim babam.
Ben Mersin'e gidip geleceğim.
Tamam.
Tamam mı? Ben senin evi de beşinci ayda bitireceğim.
Abu.
Abu.
Ha. Senin evi on numara yapacağım.
Böyle değişik bir konseptle. Hepiniz duyun çocuklar.
Mehmet abi hoş geldin.
Anıl! <laughs> Ya adamsın lan.
Efendim? Sen de adamsın Mehmet abi.
Allah seviyorum sizi.
Ondan
Ben gideyim. Ben gideyim. Oğlum.
Efendim babam.
Ben bu E T S'yi oynayacağım. Ben sana Euro Truck.
Tamam.
Bak o o F bir var ya.
Tamam o.
Bölük başı yok mu? Bölük başını geçeceğim.
E e. <laughs> Baba o gerçek yarışıyor, gerçek.
Yeni meydan okunmak açıldı.
Ben de ya gülüm ben de ve o çok bak Cem Bölükbaşı bizim e, Euro Truck E T S'den öğrendi. Ben de oynuyorum zaten. Ondan sonra ben de bir bakarsın F bir yarışçısı olurum. Ne olacaktı sanki?
Aynen öyle.
Doğru diyorsun valla.
He, ben de geçerim. Sıkıntı yok.
Ah be, yenildik baba ha.
Baba size ya ben hadi görüşürüz ya aman.
Babam.
Görüşürüz Mehmet amca.
<laughs> Anlatıyor ya.
Görüşürüz amcam. İyi geceler.
Biz yarışıyoruz ya bir yandan bir de. Babam E T S yayını okey. Sen geldiğinde yapıyoruz. Ama Jurox'un ayarlaması lazım bize.
Yok.
Neyi? Ayarlarım da neyi? Bak yine iş kitledi. Tamam ayarlarım.
Vallahi söverim bak.
Amcam isterse ayarlarım.
Bak söverim. Bak söverim.
Amcam isterse ayarlarım. Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Ben Mersin'e gideyim geleyim. Pazartesi benim Kemal'le bir işim var. Ondan sonra Mersin'e gidiyorum.
Tamam.
Pazartesi öğleden sonra
<clears throat>
Tamam.
gidiyorum üç beş gün oradaki işlerimizi hallediyoruz. Geliyorum. Yayına giriyoruz. Patlatacağız.
Tamam.
Ortalığı duman edeceğiz.
Tamam.
Anlaştık. Anlaştık baba. Öpüyorum.
Öpüyorum.
Sen evde misin?
Yarın e, anan, ana, anne.
<laughs> Annem.
Anne cevap versene yani.
<laughs> Tamam. Bir de kanıtlıyor ya. <laughs> Anan.
Evet, burada. Sizi seviyorum. Kendinize
Öpüyorum babam.
Görüşürüz
iyi bakın.
Görüşürüz.
amcam.
Annem
Görüşürüz
Görüşürüz Mehmet abi.
öpüyorum.
Mehmet amcam.
İyi geceler.
Bye bye.
Öpüyorum. Bay bay.
Baba ben unutmuşum ya bu işi. Oğlum siz geri hatırla.
Vallahi.
Siz ne zaman oynadınız bu oyunu?
Dün.
Dün mü? Dur dur.
Ha.
Bir, bir iki ele tamam. Oradan öyle, oradan öyle, oradan öyle. Aha.
Hayır.
Az siktir.
Ananın
O, o ileridesin diye gitti
Amına koyayım nasıl ya?
map'i hatırlamıyorum.
oğlum.
Hayır, map sola gidiyor ya.
Easy çakıldı.
Ananı.
<laughs>
<laughs> Ya sikeceğim ya.
O.
Kemal Space'e basınca boost geliyor.
Bus mu geliyor?
Ee,
Kanka ben tamamen unutmuşum bak, söylemediniz onu ha.
basılı tutacağım.
Sormadın ki Space'e basınca buz geliyor mu diye.
Oo ho.
Sormadın ama bro.
Tamam şimdi tamam şimdi. Space. Oğlum tam harbi unutmuşum ya. Yanana. Oradan da kanca. Oğlum pişti.
Tam öğrenene kadar
Alışırsın be oğlum.
Kemal'im seni mal ettiler.
Ben de diyorum niye bunlar speedruns geçelim deyip duruyor. Oğlum hatırlamışlar hatırlamışlar her şeyi.
ananı sikeyim seni.
Şuna bak. Nerede kanca atılacak dönüleceği hatırlıyor adamlar.
Senin attığın buzu sikim orospu çocuğu.
Ha, hesaplı. Ağla.
Götüne gireceğim şimdi hesapla, izle.
Hey hey hey.
Kemal herkes win aldı. Rahat olsun moral olsun.
Bak amına koyayım ben arkada beni vurdum. Şey yaptı bu attı ya. Oğlum ben yaşlanmış mıyım lan? Refleksim mi yetmiyor lan Cyber?
Ha, oğlum yok lan manyak. Al- alışırsın.
Oğlum bak doğruyu söyleyin ha.
Jrokez.
Lan yok oğlum, refleksler senin fena.
Jrokez alman lazım.
Oy.
Oğlum chat şey yapmayın sonra tribe giriyor evde lütfen ya.
Oy.
Jrokez ne yapıyorsun?
Grupta bizi darlıyor sonra yerinize geçerler diye. Durun hele.
Jrokez.
<laughs>
Kanka orospu çocuğuna full yetenek geliyor ya.
Kanka bir daha bir daha bir daha ben yeni çözdüm ya.
Easy çakılır, easy çakılır.
Kim siktim ama sizi.
Kemal'im onlar alışık ya, ısınmış ya ondan dolayı. Sen de geçersin bence.
Onlar bugün bütün gün ranked attı.
Öyle zaten oğlum.
Evet evet.
Baksana yerini falan hatırlıyor oğlum adamlar.
Bu ne? Yüzde
O ne? Yüzde yüz üç o neydi?
Nasıl alamam lan?
Ananı.
Hayır.
Ya hatırlamıyorum işte bak, hatırlamıyorum. Ne yapayım? Çok güzel gidiyordum ya.
Aha. Aha uçuyor orospu çocuğu.
Cyber abi bir özel bassana abi.
Ananı s-
Bakayım canım.
Of.
Ananı.
Bak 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 bak.
Ananı sikeyim ya. Kayamadım ki ya.
Oğlum sen var ya, sen ezberlemişsin piçke.
Unutmuşuz map'i. Orospu.
Hadi hadi.
Ananı avradını be. Oğlum kesin benim reflekslerim mi düştü ya?
O ne ya?
Yok kanka bu map'i iyi oynuyor jrokez. Dün de sikti bizi bu map'te.
Ananı sikeyim, mal oldum zaten.
Abi map'i bilmemek değil, gözünün önünü koşamıyorsun amık mı?
<chuckles>
Hiç eğlenceli bir oyun değilmiş bu eskiden.
Nasıl lan? Eğlenmiyor mu?
Ya ezberlemişsiniz piçler.
Sen de ezberle oğlum.
Bilmediğiniz map, bilmediğiniz map yok mu lan? Yeni map yok mu bu oyunda?
Ananı sikeyim.
Atölye map'i açalım bundan sonra.
Atölye map'leri var.
Aç amına koyayım.
Açımını koyayım.
Ezberinizde diye böyle fark oluyor oğlum şu an.
Ben bilmiyorum. De baksana orospu çocuğunun nasıl kayıyor.
Hangisine?
Ayıp ediyorsun ha Kemal.
Abi sen T F T falan geçsene, bu oyun sana göre değil sanki. Hasiktir. Çil T F T mi var yoksa?
Ne yaptın amına koyayım?
Baba yine yatmayacağız mı bugün ya? Bana koyayım ya.
Uf.
Anasını sikeyim adama ne geldi bana ne geldi.
Atölye aç, atölye aç bir tane.
Atölye aç Kemal abime bir tane.
Çakılır. Atölye çakılır.
Hiçbirinizin bilmediği map açın oğlum bakalım. Kim
Tamam atölye
Ya random
neymiş görelim.
aç.
Sikeyim.
atölye.
Kemal tıklasana sağa.
Ali.
Kemal tıklasana bir, sen tıklamadın.
Kanka kapalı bende.
Ne demek kapalı ya?
Mouse'la mouse'la. Ha Kemal yeni başladı diye kapalı galiba.
Ayağımla mı basıyorum? Oğlum nasıl yeni olur ki?
Aa.
Ne bu?
Tamam sıkıntı yok, biz başlattık.
Atölye mi?
Bak ilk defa oynuyorum şakasız.
Tamam tamam, şakasız bende.
Ya o ne oğlum? Map bitiyor ki direkt.
<laughs> Mafik senle ben salakmışız lan.
Map bitiyor direkt amına koyayım.
Hayır oğlum oradan değil işte, adamlar önünü gördü. Biz ilerisine bakmadık ya orada.
Doğru. Önüme bak. <laughs> Ben bir nereye gittiğime bir bakıyordum ben.
Ama alışmaya başladın Kemal'im. Bu gidişle üç dört saate bir win göreceğiz.
Cyber dediğim mi oldu lan yoksa?
Lan yok yok Kemal yok.
Artık oyunlara yetişemiyor mu?
Lan yok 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 öyle bir şey yok bro.
Müziğe geçme vakti geldi mi?
Evet.
Bak ne oldu.
<laughs> Müzik sözü baştan söylesene müzik var diyoruz çocuğu.
Buradan nasıl çıkacağız şimdi?
Neymiş şöyle ya? Kemal şöyle.
Ananı sikeyim.
Ya gerizekalı! Ali sen var ya harbiden aptalsın amına koyayım. İki saat çıkamadım çıkamadım. Bazuka attı piç ya.
Hı.
<laughs> Bu ne? Mafik'le şey yarışıyor ben ne zaman izlesem.
Şey kim oğlum adamın adı Jurox amına.
Nasıl ya?
Neydi bizim çocuğun adı?
Eyvallah kanka bu arada Cyber.
<laughs>
Neydi ya bunun adı diye. Aha kutu kutu. Oha Mafik.
Tabii oğlum biz de çözdük bu oyunu.
Mafik.
Ananı sikeyim. Bak biliyoruz bu çocuğu ezberlemiş burayı iki saniyede ya.
Oo sikti bro. Jurox fena. Jurox fena yedi seni.
Ya bir map oynadım tuttum amına koyayım.
Tamam ben en başta öldüm.
Ananızı kutunuzu sikerim.
<laughs> Ben de çarptım bu arada.
Ya birinden kaçıyorum diğeri geliyor. Anasını sikeyim.
O siktir Kemal.
Tabi.
Tabii ne yapayım şimdi sonuncu olacak izle. Bir şey olacak böyle bir.
Atladım ama.
Ananı sikeyim lan oğlum. Gel buraya.
Tamam şimdi. Şimdi şimdi şimdi.
Kafası çarptı ya elemanın.
Kemal bu arada şakası daha iyisin bu map'te bak.
Oğlum çünkü siz oynamışsınız. Oynamış.
Mafik alman lazım.
Bazı oyunlar herkese hitap etmez Kemal'im.
Pat diye bir koyacağım şimdi amına koyacağım monitörünü daha.
Deli amına koyayım.
Ya hayır ya.
Ya Mafik trolleme amına koyayım ya.
Takıldığı yere bak kanka ya.
Kemal gel bir atölye daha.
Bir atölye daha aç şimdi bak olanı gör.
İstersen takımlı sen Jirox'la ben Mafik'le.
Tamam.
Siker miyiz Ali?
O zaman dur geri dön.
Ne diyorsun?
<clears throat> Jrokez.
Takım da Kemal.
Takım da Jrokez.
Tamam böyle. Hazır.
Bana da
Takım o, olduk seninle takım olduk.
Yani siz güçlüsünüz ama Jirox'tan dolayı.
aa, pembe unicorn.
Ama onlar iki kazanıyor mesela biz ikimiz ölürsek.
Mafik seni sikerim ha. Bu profil fotoğrafı ne piç?
Ne?
Bu profil fotoğrafı ne?
<laughs> Ama çok iyi bro.
Bunu nereden buldun oğlum? Uçakta uyurken mi bu?
Evet. Her yerde var oğlum bu.
Risk atırım haritaya mı?
Yok oğlum bu baya bilindik bir şey ya.
Atölye değil o zaman şu an.
Atölye.
Atölye yap istersen.
Kemal bayıldı.
Atölye yap oğlum. Niye atölye değil oğlum?
Atölye atölye.
Kemal de oynasın oğlum.
Takımız ama.
He yok oynasın mı Kemal?
Niye başka map'te oynayamaz mı bu map'te?
İki gündür şey şu oynamışsınız. Basamıyorum bu arada.
Hadi. Random bir şeye bas.
Tamam sen bir map'e bas. Yukarıdan bir map'e bas sen.
Şans o geliyormuş değil mi?
Harbiden şansı o gelirse koparım amına koyayım. Galiba geldi bu arada.
Sağ, sağ mı sol mu?
Sağ kanka. Karakter nereye bakıyorsa oradan başlıyorsun.
Hayır ya.
Ya ananı sikeyim.
Ya Kemal beynimi sikti var ya.
Atayım pofe. Atayım sen povelete pofe.
<laughs> Kemal sikti beni amına koyayım Ali.
Atayım sen povelete pofe.
Ali en kötü birini elemen lazım.
Ananızı kapatın siz.
Aha.
Niye kapattınız?
Tamam tamam tamam.
He tamam.
Bir aldı bir aldı sıkıntı yok.
Mafik sende.
Ananı sikeyim.
Kemal'im herkes her oyun oynayacak diye bir şey yok bak.
Jrokez hadi Jrokez. Aynen öyle. Aynen öyle bir daha. Şimdi bitirdin.
Sikeyim ya.
Bu su da koy. Ah be tersine geldi değil mi?
Çok iyisin Mafik. Evet. Evet.
Ah.
Ananı sikeyim.
<laughs> Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz kardeşim.
Ne alaka, V I P deyince giresim geldi otomatik ya.
Tamam. Bir şey. <laughs>
<laughs>
Ya ben heyecanlanınca tuşları unuttum az önce ya. Niye öyle oldu?
Ananı sikeyim. Ananı.
Ay o Jrokez zaten.
Ah be, öldüm ben.
Ay kendime patladım.
Nereye gitti o ya?
N T try be. Hayır.
Ne?
Güzel
Hadi Kemal hadi.
Üstüne çıkınca yarrayı.
güzel güzel Jrokez'im hadi. Ben hep eliyorum onu, farkında mısın?
Evet evet evet. Kemal amına koyayım beni eleyeceksin.
Sakin olun hocam.
Atlayamadım Jrokez, niye öyle oldu? Oğlum benimki niye kanca tutmuyor? Tamam Jrokez sende.
iki v bir miyim?
Evet evet. Sende ama sende.
Ananı sikeyim. Özür dilerim Ali. Ben de mal oldum amına koyayım.
Bitti. Helal lan Jrokez.
Mafik.
Oğlum sen bu oyunun var ya çok iyisi olmuşsun değil mi?
Ya Jirox'u da patlatacaktım orada ya.
Let's go, let's go.
Mafik ananı sikeyim Mafik.
Ne oluyor ya?
Ben, bana patlat. Bana.
Pardon Kemal. <laughs> Pardon.
Helal ol oğlum var ya sende sıfır hata Jrokez ha.
Burada bir kere yalan olunca gidiyor ya kanka. Çıldırıyorum ya.
Ne
Mafik.
Eyvallah, eyvallah.
oldu lan Aleko? Aleko ne oldu? Takım olalım ya, takım meselesi. Bunun istediği map'i atsana. Bunun o ilk map'i atsana. İlk map hangisi senin istediğin
Sen ne yapıyorsun?
Aç normal aç, aç normal
map'i seçsene.
Lan bir tane kazanmışlığın yok lan mal.
aç.
Seçsene, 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 seçsene.
Bir tane bir tane sona kalmışlığın yok.
Seçsene, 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 seçsene. İstediğin map'i seçsene, onu
Bir
<laughs>
seçelim.
tane, bir tane, bir tane.
Seçsene, seçsene.
Ay.
Hem yaşlı hem zorba amına koyayım.
<laughs> Ya tamam amına koyayım, koptum amına koyayım.
Al Mafik. Bunları senin yüzünden söyleyebiliyor.
Öldüm. Kemal sendeyiz abi.
Tamam abi. Senden öldüğünce öldüğüm için sendeyiz abi.
Çok iyi.
Aa, Jrokez yazar.
Çakış.
Pardon abi, benim hatam.
Sola koşuyoruz. Sağ. <laughs>
<laughs>
Aa.
<laughs> Aptal Kemal.
O oradan değil mi?
Aptal Kemal neydi? Mafik onu yakıştıramadım da.
Oğlum şu an tam bir rakına benziyorsun ha.
Alırsın, tokatlarsın. Ali ile kaldım. Bırak mouse'u, klavyeyi bırak. Kendi ölür.
Kemal.
Efendim canım.
Şu bu, bu kafanı eğiyorsun ya şu an.
Oo.
What the
He?
Burnun takma gibi gözüküyor.
Ne?
Şu kafanı şöyle eğiyorsun ya, burnun takma gibi duruyor.
Iıı.
<laughs>
Enes.
Maskara neye gülüyorsun lan?
Ya Kemal sende. Let's go.
Tamam bende bende.
<laughs>
Üste nasıl atıyorsun Jrokez onu?
C'ye adam yanındayken basman lazım.
Sende Jrokez.
Ya sen ne beyinsin, nasıl çıldıracağım.
Hadi lan Ali. O.
Buna kodumda bitmiyor ki şey.
Hadi bir boost daha.
Ama casus müziği çalıyor,
Helal.
Orada G G ya.
çok iyi değil mi?
Böyle adamı sikerler Kemal.
Yarrak gibi oynadın ha Jrokez bu oyun.
Müzik çakış ne oldu lan ha?
<laughs> Ya bir de ben suçlu oldum, ananı sikeyim.
Taşıyamadı oğlum adam. İstediğim, istediğim map'i seç Jrokez. <laughs>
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 Bas bir şeye.
He?
Kemal sende, sendeyiz abi.
Pardon Ali Bey, üç saniyenizi çaldık.
Bir daha olmasın.
Soldan beyler başlıyoruz. <laughs> Mafik yine duraksadı ya.
Ara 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 ara.
Ananı sikeyim, hepsini ben yedim.
Beklesenize bir dakika. Ananızı sikerim işte öyle.
Orospu.
İşte bu!
Bu nasıl bir buz amına koyayım ya.
Jrokez anladın mı?
Aynen öyle, aynen öyle. Bu arada ikimiz de hayattayız diye iki puan aldık Kemal az önce.
Benimki bir tutmuyor ha. Evet, evet abi.
Kemal ilk puanını aldırdı lan. Ama onda da ikinci olarak.
Üzmeyin be adam, işte aldı puanı.
Tamam işte sevindi bu. Ben sadece detay belirttim.
Jrokez kazanman lazım. Aha,
Ah shit.
Bu saatte chat'i açalım ya. S A A S.
Ne sen durduk yere neden kalkmadın amına koyayım?
Ananı sikeceğim ya.
Hello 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 guys.
Plebler hoş geldiniz. Maskar için bir gaklayabilir miyiz?
<laughs> Pleb niye diyorsun adamlar oğlum ya? <laughs> Helal lan Jrokez.
Aa lan.
Helal lan. King'sin lan sen.
Ah be abi ah be abi.
Hadi hadi hadi.
Sağ. Anam. Kanzi ama yani tuttu adam kancayla beni, ben ne yapayım?
Sıkıntı yok abi Kemal. Özür dilerim.
Kaybet de iki iki ile yenelim Jrokez bunları. Kaybet iki ile yenelim. Anladın mı?
Tamam abi.
Kaybet abi iki ile yenelim abi. Rencide edelim abi bunları.
Bir dakika ben buradan comeback atayım, öyle, öyle rencide olsunlar.
Oo fena rencide olmak olur ama.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Küçüldü iyice küçüldü ekran. Bu ekran küçüldükçe ben büyütürüm ki bunu.
Nasıl küçüldü? Bayağı büyük.
Ananı sikeyim, yanlışlıkla nereye attım?
Sen biraz yavaş comeback at.
Ya Ali sus, sikerim ağzını.
Yavaş comeback at da.
Easy çakış.
Yavaş comeback at da oyun oynasın Kemal.
Oo laflara bak, laflara bak kanka.
Seni bulacağım.
Anam.
Abi kim arıyor ya o?
<laughs> Jrokez'im sıkıntı yok, önündeyim.
Ya Spike'a hücumda info verecek kadar ne yaşadın be amına koyayım ya.
Of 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 koş.
Orada mısın sen? Ben de ben de ben de.
Cyber Ligi'nde ben Diamond olacağım bir güne.
B.
Ya vallahi iyiymiş bu şeyde.
Jrokez alıp ağzının payını verebilirsin Ali'nin.
Ne oldu lan öyle?
Oo nasıl kaçtın lan ondan? Ali bu çocuk bariz hepimizden iyi bu arada.
Spike'a hücumda kendi silahımızı alamıyormuş.
Gök Robotics çok teşekkürler.
Hmm.
Ay. Ulan et tuşuna bastım
Ananı sikerim.
Ne yapıyorsun lan?
yanlışlıkla ya. Robot hareketi yapacağım diye şeye. Et değil Windows tuşuna bastım. Ne zorbalık yaptım lan yayın başı.
Başlatmayın ha.
Sesi mi gitti?
Aynen yayında konuşuyor ama burada gelmiyor.
Heh geldi geldi.
Aynen geldi.
Geldi devam.
İnternet G G.
Alo.
Alo geliyor bura.
Geliyordu abi, internetin Geldi.
Sesin geliyor.
Ne oldu ya?
Yayın gitti.
Ama suratın hala duruyordu Kemal.
Ne oldu Kemal'in oyunu gitti amına koyayım.
Attı amına koyayım beni lobi şeyden attı. Oyundan düştüm galiba, şeye bastım, Windows tuşuna bastım, ondan attı.
Abi koş.
Bekle.
La bunlar ki başkalarıyla giriyordum oğlum aslında.
Bekle.
Beklenmedik bir anda.
Kafi mi? Kafi mi? Kafi mi? Kafi mi?
Ayrılık.
Çok teşekkürler. Sağ ol.
Gelip çatsa.
Kafi ya.
Kemal'im gece sesi.
sağlık. Güzel oyunmuş.
Gece sesi.
Gece sesi.
Gece, sesi.
Gece sesi. Aynen öyle. Gece sesi. Baba saat kaç? üç kırk dört.
Ya.
Yani şimdi
Saat dört amına
koyayım.
yani yani şimdi yani yani
Küçük bir roket serüvenimiz var mı yoksa?
Yani yani
Mafik ya.
Bence
Yetişemedim bura.
Bence bana sorarsanız
Kafi mı?
Kafi.
Erken yayın, daha erken yayın açarız yarın. Oradan Olur. Devam. Bana sorarsanız eğer.
Yok, sormadık, devam
Nasıl yani erken derken?
Erken,
Erken değil, benim saatin erken oğlum. Bugün on birde açtım ya. Sen kaçta açacaksın jrokez?
Bro sen açacaksan ben yarın açmayacağım o yüzden. Tatil veririm kendime.
Oha, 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 Oha oğlum ayıp, oha oha.
Kanka.